Sizce bir kadına alınacak tek taşın büyüklüğü ne kadar olmalıdır?
Ay severim ben senin güzelliğini. Severim ben senin nurunu. Güzel yüzlüm benim. Allah seni cennetiyle şereflendirsin. Harikulade üstü harikulade güzelsin. İnşallah senin çok değerini bilen, sana çok çok saygı duyan, senin muhteşem güzelliğini takdir eden, Allah'ın tecellisi olduğunu anlayan birisiyle inşallah evlenirsin. Ama hakikaten çok güzel kızsın maşallah diyorum. Ee, güzel yüzlü kadına bir kere alındığına göre eğer maddi durum yerindeyse mümkün mertebe en büyük taştan almak lazım. Çünkü çok mutlu oluyor. Bak, bakıp <laughs> seviniyor. Yani yatarken bile çıkartmıyor <laughs> parmağından. Ya o kadar sevineceğine göre yani lüzumsuz yere harcayacağım bütün parayı götür ona verirsin. O sevinsin ya, ne güzel işte. Ne kadar güzel. Hayır, ailesi falan herkes çok seviniyor. O resmini çekiyor, göstertiyor <laughs> oraya buraya. Anneannesi övünüyor falan. Onun için e, küçük taşta e, mahcup oluyorlar. Bence eğer yapabiliyorlarsa onu ne yapıp yapıp halletsinler. Yani arabası varsa arabasını götürsün, <laughs> satsın. Yani o meseleyi halletsin.